Tavşan ve Kaplumbağa Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Kainatın en güzel ormanlarından birinde Rubby adında bir tavşan yaşarmış. Tavşan Rubby çok tatlıymış ama kendini çok beğenirmiş. Çevresindeki herkese ne kadar hızlı koştuğunu, onu kimsenin geçemeyeceğini anlatır dururmuş. Ormandakiler artık onun bu kibirinden bıkmışlar. Ama Rubby hala anlatmaya devam ediyormuş. Kendisiyle övünmeyi seven Rubby, ormandaki arkadaşlarıyla sürekli yarışmak istiyormuş. Arkadaşları Ruby'nin hızlı koştuğunu ve bununla övüneceğini bildikleri için bu yarışı kabul etmezlermiş. Bu güzel ormanda düşünceleriyle, aklıyla zeka küpü olan Bört adında bir kaplumbağa yaşarmış. Tavşanın aksine kendini övmeyi hiç sevmeyen kaplumbağa Bört, tavşan Ruby'nin bu tavırlarından dolayı onu ziyarete gitmiş. Karşısında kaplumbağa Bört'ü gören tavşan Rubby, "Oo, ormanın en bilgin, en yavaş hayvanı kaplumbağa Bört beni görmeye gelmiş. Kaç günde geldin?" diyerek alay etmiş. Kaplumbağa Bört nazikçe tavşan Ruby'ye cevap vermiş. "Seni ziyarete gelmek istedim. Çünkü yarışmak istediğini duydum," demiş. Tavşan Rubby duyduklarına inanamamış. Uzun bir kahkaha atmış ve "Evet, doğru duymuşsun. Yoksa benimle yarışabilecek cesareti olan biri mi var?" demiş. Kaplumbağa Bört, "Evet, var. Seninle ben yarışmak istiyorum. Şimdi burada seninle yarış gününü kararlaştıralım. Tüm ormandaki dostlarımıza da haber verelim. Önümüzdeki hafta bir yarış düzenleyelim ve bakalım hangimiz kazanacak," demiş. Tavşan Rubby, "Sen ne söylediğinin farkında değilsin sanırım. Beni geçebileceğini nasıl düşündün? Ben bu ormanın, hatta bu diyarların en hızlı hayvanıyım. Henüz beni geçebilen birini göremedim. Bütün orman dostları sana gülecek," demiş. Kaplumbağa Bört, "Ben seninle yarışmak istediğimi söyledim. Yarışmak istersen haftaya gölün orada seni bekleyeceğim. Ormandaki dostlarımıza haber vereceğim. Sen bilirsin. Eğer gelmezsen seni yenilmiş sayarız," demiş. Tavşan Rubby alaycı tavırla, "Peki haftaya gölün orada buluşalım. Tüm orman dostlarımıza da haber verelim. Madem yenilmek istiyorsun, yarışta görüşürüz," demiş.
Ormandaki bütün hayvanlar bu haberi duyunca merakla yarışı beklemeye başlamışlar. Hazırlıklar yapılmış, yarış günü gelmiş, çatmış. Ormandaki hayvanlar kendi aralarında konuşmaya başlamışlar. Sincap tilkiye, "Kaplumbağa Bört niye böyle bir yarışa girdi? Çok şaşırdım," demiş. Tilki de, "Ben de çok şaşkınım ve sonunda Kaplumbağa Bört'ün yenileceğini düşünüyorum," demiş. Ormandaki hayvanlar Kaplumbağa Bört sayesinde Tavşan Rubby artık hiç susmayacak, sürekli kendini anlatıp duracak diye söyleniyormuş. Tavşan Rubby ve Kaplumbağa Bört başlangıç noktasına gelmiş ve sincapın işaretiyle yarış başlamış. Tavşan Rubby fırlamış, Kaplumbağa Bört ise sakin sakin ilerlemeye başlamış. Tavşan Rubby bir süre gittikten sonra bakmış ki ne gelen var ne giden. "Şu çalıların arkasında biraz kestireyim. Nasıl olsa bana yetişmesi imkansız," demiş ve oracıkta uyuyakalmış. Tavşan Rubby uyuya dursun, Kaplumbağa Bört yılmadan ilerlemiş. Tavşan Ruby'yi geçmiş ve bitiş çizgisine yaklaşmış. Tavşan Rubby tam o sırada uyanıp Kaplumbağa Bört'ü görmüş. Ama ne kadar hızlı koştuysa da ona yetişememiş ve yarışı kaybetmiş. Kaplumbağa Bört Tavşan Ruby'nin yanına gelmiş ve sakince, "Hepimizin üstün özellikleri olabilir ama alçak gönüllü olmak önemli bir erdemdir. Üstelik kararlı olmak ve başladığın işi bitirmek de çok değerlidir. Sen çok yetenekli olabilirsin ama o yeteneğini doğru kullanmazsan ve sürekli böbürlenirsen kimse seni sevmez ve yalnız kalırsın," demiş. Tavşan Rubby hatasını anlamış. Tüm hayvan dostları Tavşan Rubby ile Kaplumbağa Bört'e bakıyormuş. Dostlarına dönüp, "Sizden özür dilerim. Sürekli başardığım şeylerle kafanızı şişirdim. Sizlerin başarısını hiç dinlemedim. Bundan sonra size karşı iyi bir arkadaş olacağım," demiş. Tavşan Rubby artık sorumluluklarının bilincinde ve arkadaşlarına karşı anlayışlı birisi olmuş. Bu sayede orman halkı ile Tavşan Rubby sevgi ve dostluk içerisinde çok mutlu yaşamışlar.